Evet arkadaşlar, bugünkü videoya hoş geldiniz. Bugün GTA San Andreas 4. bölümünü çekiyoruz. Evet, 4. bölümünü videosu çekiyoruz. En son buradaydık arkadaşlar. Kedinin fotoğrafını çekmiştik. Neyse, biz devam edelim. Arkadaşlar, bu arada like atmadığınızı görüyorum. Sadece bir kişi like atmış. Neyse, evden çıkalım. Sıradaki görev, en son Sweet'in görevlerini yapmıştık. Sweet abi bize ihanet eden Grove City'yi şunlar bize.
I smoke 'cause it gives me
Siz niye bize ihanet ediyorsunuz?
Come on, bitch.
Öyle kaçarsınız değil mi? Gel lan buraya. Sana fırıncı küreğiyle dalacağım, gel. Sen niye bize ihanet ediyorsun?
Toe to toe, fool. Come on, CJ, cut it out.
Baba baba.
Should've ran away.
Teşekkür ederim. Neyse, şimdi arkadaşlar Ryder'ın görevini yapalım. Hadi bakalım. Saat 12 diyor. Saat kaç? Ha. O zaman bir sonraki görev, Sezar'ın görevi zor olduğu için 2 saat bekliyorum.
Them white boys had me on crystal meth.
Ya da ne yapalım? Ne yapalım? Biz de spor yapalım. İyi bir fikir. Oğlum ya. Şeyin arabası yok. Burada araba var mı? Burada araba yok ki. İlla yola çıkacağız yani. Neyse, çıkalım. Yoruldum lan, ne oluyor? Dur lan dur. Dur dur.
You gonna have to walk now, sucker.
Çık lan. Bunlara zaten sinirliyim bize yani. Neyse arkadaşlar, geldik.
I know I'm looking too good these days.
Ne yapıyorsun lan sen, deli misin lan sen? Ha, sigara İçme, içme.
Been working out, CJ? Bet you got.
İçme, içme. İçme. İçme, tamam. Git lan bu arabadan.
You won't be needing this now. Hey, I gotta meet some very important business people.
Evet abi, kimi öldürdü o adam ya? Az önce Grove City'den birisini öldürmüştük ya arkadaşlar. O kişi, bir dakika, saat 12, hadi git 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 git. Git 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 git, saat 12, hızlı gitmem lazım. Arkadaşlar, saat geçti ya. İnşallah görev vardır. Ay güzel. Lan. Ne oldu lan gene?
Hey, what you doing? Digging graves?
Damn, where the fuck I put it, man?
Put what, nigga?
Man, the fucking water.
Ha doğru, bu görevde şey çalıyorlardı.
Need a little something before I go deal with things.
Bunun silahlarını çalmıştı.
What things, fool?
My homie LB told me about this army motherfucker got all the guns we need.
Şimdi gidecek bir tane adam var ya arkadaşlar, uyuyan. Onun evine basacağız.
Not that old school Emmett bullshit neither.
Bu arada arkadaşlar yeni PlayStation 3 Slim aldım.
I'm down. Let's roll.
Orada maske takmamın sebebi yüzümü göstermek istememem.
Yeah, you always down, homie. Apart from when you ain't around here.
Eğer yüzümü gösterirsem Eğer yüzümü görmek istiyorsanız
Nigga, fuck you.
Damn.
10 abone olmanız lazım. 6 aboneyiz.
Man, you want some of this?
Nah, man. I'm cool on that.
Yarışından dolayı aldım. Artık
Where we going?
This tilt overlooking East Beach.
yani hep GTA San Andreas videosu çekmeyebilirim.
Better yet, better wait until it's dark.
Çünkü GTA San Andreas 100 görevlik bir oyun.
Catch this motherfucker while he in bed.
Yeah, feeling that.
Yani oyun bitse kaç bölümde biter?
Yeah, that's it. That's it.
Bir de bazı arkadaşlar
Come on, nigga, what you waiting for?
Let it go.
Look.
bazı
Get in, fool.
canlı yayın yapıyor. İşte konuşamadım. Canlı yayın yapıyor. Oradan dolayı canlı yayın yaptıkları için bir dakika. İşte canlı yayın yapanlar var arkadaşlar. Oraya şey yaptım, kestim.
Run away, bitch!
Arabada müzik var diye. Yürü lan arabanın yanına. Neyse biz de girelim. Tamam. Adam uyuyor. Saat 11'de. Şimdi böyle böyle şeyler var diyor şimdi oyun bize. Dur. Şurada bir tane şey vardı, onu alalım. Al şunu. Heh. Arkadaşlar 3 tane alabiliriz ya da hepsini alabiliriz. Ben hepsini alırsam adamın odasında 2 tane şey var ve adamın odasında çok kötü bir tane poster olduğu için adamın odasında 2 tanesini almayacağım ama diğerlerini alacağım.
Keep it coming, CJ.
Bir de adam şey yapmazsa. Evet geldik. Şu an burada. Al. Alır mısın şişe? Üstüne doğru gidecekmiş. Güzel, çok sakin gidiyoruz. Sakin, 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 sakin. Güzel. Saat 12 oldu. Biz iki tane bir şey alıyoruz ve saat 12 oluyor oyunda.
What I tell y'all? He making a killing.
Ama gerçek hayatta burada yani. Ama niye değil? Ha, burası şeymiş yani. Doğru, burada var. Burada kaç tane vardı? Bir tane varmış. Alalım. Evet aldık. Şimdi ise gidelim. Adam hırrım etti.
Get off my ridge, you Viet Cong bastards!
Arkadaşlar bu son olsun bari ya. Neyse bir tane de üst katta var. İnşallah bu adam uyanmaz. Dayı sen niye bizim şeyi çalıyorsun ya?
You a natural housebreaker, homie.
Adama sakin sakin uyuyor dedik. Adamda şey var arkadaşlar, bir tane kötü kötü poster var. Bir de biz sana dayı dedik be. Ben bunu öldürürüm he. Oyunda öyle bir şey var ama pompalıyı da öldü. Ben öldürmeyeceğim. Şimdi iki tanesini almayacağım. Canım istiyor çünkü.
Çünkü odada çok kötü bir poster var. Oradan YouTube'dan yani hem oraya belki birileri telif atabilir. Böyle böyle yaptı diye. Arkadaşlar artık ben yeni şimdi PlayStation 3 Slim aldığım için bazen aldığım için arkadaşlar şey yapabilirim.
There's plenty more in there, homie.
Video çekerken falan filan. Neyse hadi gidelim, iki tane kalsın boşver. Kesiyorum.
You see, I told you, simple.
Evet arkadaşlar kestim geldim. Bu video çok kesici olacak, hem kısa da olacak.
Yeah, that was a real breeze.
Neden benim videolarım kısa?
Say, CJ, gotta get it in your head that this is everyday shit, homie.
Hem şimdi arkadaşlar ben bunları kesmesem video hem uzun olacak. İkincisi teliften dolayı kesiyorum. Üçüncüsü arkadaşlar fazla video, eğer uzun video çekerseniz canlı yayın harici YouTube o videoyu şey yapmıyor yani. Çok fazla şey olduğu için. Yani diyor ki işte bu işleri yapabilirsin falan filan diyor şu an bize. Ben de tamam hadi yaparız. Ya neyse.
Okay, look, I'm tired. I'll see you later.
Yok arkadaşlar ben üstüne baktım ya.
All right, Holmes. Just think about what I...
Gibi. Neyse arkadaşlar. Ben sıktım. Tamam mı dayı?
I'm sorry about this.
Dayı bana vurma.
Maybe taking control would be a good thing, huh?
Hapşuruyordum normalde.
Aw, you real kind.
Ben niye şey yaptım? Neyse. Neyse arkadaşlar ben saçımı yapıp geleyim. Şey saçı yapacağım. Luis var ya GTA 4 Liberty City'deki. Onun gibi saçı yapıp geliyorum hemen. Çünkü bu saç bizi artık sıktı yani.
I do be helping.
Arkadaşlar saç yapamıyorum. Lan. Allah'ını seven adamsın sen. Neyse bir dakika. Arkadaşlar ben daha yeni fark ettim. Nine'ye baksanıza, onun arabasını aldık. Lan kaçma kadın.
I try to be a good person.
Kaçma lan. Bir koydum öldü lan.
Oi, sunshine.
Nine.
Oh.
Nine bana vuruyor. <laughs> Tamam bana niye vuruyor?
Yeah.
<laughs> Abla sen niye kaçıyorsun?
Pleasure doing business with you.
Bana ne vuruyor? Abi beni bir salın abi. Ben şurada bir arabam var mı? Araba var mı? Burada bir şey yok. Burada arabam yok. Neyse zıpla. Ne oldu lan? Lan nine gitmiş. Neyse nine. Oo bak güzel araba ya. Bu benim lan. Evet arkadaşlar buraya geldim çünkü burada.
Hero around this motherfucker.
Lan oğlum beni bir salın. Bakın ben ateş etsem polis bana şey yapacak. Sal beni.
Well, look at that. A gun.
Beni bir sal. Sal beni.
Bang, bang, bang.
Kim ateş ediyor? Nereden ateş ediyoruz lan?
My ass, get that motherfucker.
Bak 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 bak. Oha! Uzun çıkar.
Get him up.
Polis ateş ediyordum. Ateş etmişim zaten.
Should've ran away.
Lan hayır.
Give me that paper.
Beyler ben kaçıyorum. <laughs> Arkadaşlar öldüm. Ya arabam patladı ya. Tamam beni bir sal oyun artık ya. Tamam beni bir sal. Sıradaki göreve gidiyordum.
Your outfit sucks.
Hayır.
Fuck you, punk ass bitch.
<laughs> Küfür etme lan öyle. Yola çıkın. Oo! Arabaya bak ablamın ya. Ablam böyle araba var mıydı sende ya? Ablam hadi yürü git. La oğlum bak yeter lan size artık lan. Bıktım lan sizden. Ya of. Araba bir patlasın. Nerede o gel.
Stick move. Bother with me? Had this.
Hı, adam ol bir dahakine. Alayım bari şuradaki silahı da.
Give me that.
Değiştirmeli mi lan? Biraz değiştireyim hadi. Ha, zaten bu Uzi'ymiş.
Give me the damn car.
Get that rag shit out the motherfucking way.
Looking to get beat down, chump. Oh, man.
İn lan arabadan.
I pay taxes too, motherfucker.
Arkadaşlar geldim. Şimdi şunu bırakalım. Ben oyuna gidip şimdi eve gidip save almam lazım. Evet, save almam lazım. Evet, save yeri bura. Sezar VP alı. Ben bir tane daha save alacaktım değil mi? 10 Hivaze. Yok, tamam. Güzel. Burada araba var. Bu sefer Big Simon'un görevine gideyim bari. Evet arkadaşlar. Big Simon görevini yapacağım da.
Fuck you, bitch.
Kim o? Kimsiniz lan siz? Ya beyler bir durun. O G-Lock görevi.
Yeah, you know Jeffrey's been somebody's bitch for the past 3 weeks, right?
Ne bunlar güzel.
<laughs> I know.
Yeah.
Hey.
Hey, what's up, CJ?
What's up?
What's up, man? Wanna go to prison?
What?
Nah, pick up Jeffrey. He's touching down today. You wanna roll?
Yeah, for sure. What Jeffrey doing locked up anyway?
We'll talk about that later, man. Let's roll. We're late.
Şöyle kesmem lazım, müzik var.
Hey,
Geldik arkadaşlar.
Look at this fool, man. Perpetrate like he banging.
Think he hard.
Boy, I tell you.
I know that fool can't be serious.
Hey, what's happening with you, Jeffrey? Hey, man, it's OG Loc, homie. OG Loc. My bad. How was it, though, homie? Man, what you think? How was it?
Hey, chill out, dude. So
O bizim dövecek o.
Man, I gotta kill some chola motherfucker. He was dissing me, man.
Hey, Jeff. I thought you was going to, college.
<laughs> Man, fuck you. Motherfucker done stole my rhymes. He's in East Flores. Hey, give me a strap.
Man, why don't you stall us out with that shit and get in the car? Fool.
Evet arkadaşlar, geldik. Yani bu bölümü de bu görevi de yaptıktan sonra vallahi benim karnım çok acıktı. Videoyu bitirdikten sonra yemek yiyeceğim. Neyse. Hadi.
Freddy, I've come for you, you motherfucker.
<laughs>
Hey, Loc, hold up.
Jeffrey, you got the wrong idea, man. That was just a prison thing. I got plenty of muchachas on the outside. I don't need your scrawny ass.
Man, ignore him. CJ, I don't know what he talking about. Hey, yo, give me back my rhymes, you...
Oğlum sen ne diyorsun öyle, tövbe tövbe.
Ooh, chase me, chase me.
Deli lan bu. Ama ben ondan daha deliyim. <laughs> Kimsin oğlum? Aa, ne olmuş lan adama? Sık var oğlum. Aa, ben de sıkabiliyorum. İyiymiş lan. La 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 amına. Tövbe. Az arkadaşlar, çok özür dilerim. Normalde hiç küfür etmezdim.
Come on, honey, I'm losing my patience.
Niye ağzımdan çıktı? Orayı sansürlemem lazım ya. Neyse arkadaşlar. Lan. Lan oğlum, müzik vardı. Arka in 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 in.
Your ass is mine.
Kral çıkart silahları, çıkart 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 çıkart.
Help me out here.
Ya balla sen ne alaka? Öl lan sen bir. Oh be.
Don't you say a damn thing, CJ.
Neyse arkadaşlar, bu görevi de yaptım.
Lonely low. Hey, I like a nice mustache myself.
Bugün bu kadar olsun.
I keep it real, unlike you fake-ass motherfuckers. Come on, gangster. Let's get back to the grove.
Bir de bunu şeye bırakacak.
Nah, I can't.
Değil mi?
I gotta go and sign in for this damn job.
Burger Shop'a ya.
Whatever you want. You want to ride anyway? Sure thing. Let's roll.
Aynen. Bir de bizim bunu şeye bırakmamız lazım. Nerede bu motor biliyor musun?
Hey, take me to the burger shop in Marona Beach.
Burger Shop'a.
You're the boss. 'Cause I'm keen with the hygiene on a
Reis. Şey yok ki. Ben kısıp dedim, araba alacağım çünkü.
mission like a super technician, baby. Yeah, for sure.
Neyse arkadaşlar, şimdi bunu bıraktık.
I see you around.
Vallahi ben yemeğimi yiyeceğim.
Like a quarter pound.
Çok acıktım. Bayağı acıktım.
Later.
Neyse. İşte bu be şarkıya gel. Acil görev var, yapmayacağım. Canım istiyor çünkü ben niye yapayım oğlum? Bana ne? Neyse arkadaşlar, bu videodan bu kadar olsun. Herkese ne oluyor lan? Ne oluyor lan?
Let's bring him down.
Baskın yedik beyler. Polis amca ne oluyor burada polis amca? Polis amca deli misin polis? Ama siz ikiz misiniz? Neyse ben sorgulamayacağım. Bugün de bari şu videoyu burada bitirelim. Burger Shot'ta. Ya bunun logosu nerede? Nerede bunun logosu?
Yeah, see you around, bitch.
Ha?
Later, girl.
Evet. Bundan sonra videoları bir şeylere fotoğrafı çekerek bitireceğim. Neden olmasın? Mesela şu adamların da.
Hey, Kemosabe. Mister, a word. Have you ever been to Liberty City?
Beyler bir şey.
Yeah, it could ruin a high in a second.
1, 2, 3.
Yeah, catch you later, amigo. Stay high, bro. What, did you rob a hobo for those shoes? Now, this internet thing will never take off.
1, 2, 3. 1, 2, 3. Ne oluyor lan? Evet arkadaşlar, bu videodan bu kadar. Görüşürüz.